Beraber Inventor ile alakalı uygulamalardan bahsedeceğiz.
Evet, burada aslında Havva Hanım'la beraber size Inventor'ın Representation normalde hani kullandığımız bazı özellikleri hakkında ufak detaylar vereceğiz size.
Evet, bahsedeceğimiz konuların içerikleri, görünüş kısmı, montajlarınızda ve parçalarınızın konumlandırması ile alakalı, detaylandırma, teknik resim içeriği ve yine aynı şekilde montaj içerisinde detaylandırma ile alakalı.
Evet. Evet. Bu Representation kısmından kısaca bahsedersek aslında normalde çizimle alakalı değil ama sizin çizimden sonra bunun imalat resimlerini hazırlarken veya büyük montajlar yaparken level of detail kısmında sizin çalışmanızı kolaylaştıran işlemleri aslında yapan kısımlar. View kısmında mesela diyelim ki büyük bir montaj yapıyorsunuz ama bunun bütününü görerek aslında bunun çalışmasını yapmak bizim için aslında nedir? Zor bir durumdur. Çünkü herkesin bilgisayarı süper bilgisayarlar değil. Buradaki aslında dediğim gibi Representation kısmında bir bunu hallediyoruz. Aslında hem montajı hafifleştirip onun üzerinde çalışmayı sağlıyoruz. Diğer bir seçenek de View kısmında ise bunları teknik resim ortamında farklı görüntülerde alabiliyorsunuz. Mesela bu piston için düşünürsek burada diyelim ki silindiri artı bir görüntü. Pistonu içindeki piston ayrı bir görüntü. Bağlantı fittingslerini ayrı bir görüntü olarak aldığınızda istediğiniz zaman bunların teknik resimlerini otomatik bir şekilde alabiliyorsunuz. Yani gidip teknik resimde bunları tek tek seçip de visibility'sini kapat demenize gerek kalmıyor. Diğer bir seçenek de pozisyon. Pozisyon kısmında zaten eğer hareketli bir montaj yapıyorsunuz ve bunun teknik resmi yaparken açık kapalı veya pozisyonlama anlamında işte 45 derece, 90 derece gibi bir şey yapıp da bunu teknik resimde de iki pozisyonu göstermeniz gerektiğinde bunları otomatik bir şekilde çok rahat bir şekilde buradan yapabiliyorsunuz. Zaten bunları da Havva Hanım aslında şu an anlatacak burada. Biz beraber bunlar hakkında konuşacağız.
Evet, İlk olarak görünüş kısmından bahsedersek, teşekkür ederim Gökhan Bey.
Buyurun Havva Hanım.
İlk olarak görünüş kısmından bahsedersek, açtığımız zaman Inventor'ın içerisinde bizim gördüğümüz en son kaydetmiş olduğunuz Inventor dosyasının bakış açısına bağlı olarak görünmekte ve bunun adı default olarak geçmektedir. Herhangi bir görünüş oluşturmak istediğiniz zaman bakış açısı veya view içerisinde bir detay oluşturmak istediğiniz zaman gördüğünüz gibi tube, view 1 gibi alt alta listelenecektir. Bunu yapabilmek için view default kısmına gidip sağ tuş yapıp new'e tıklamanız gerekir. Bakalım bu uygulamayı yaptığımızda aslında nasıl değişiklikler olacak? İlk olarak tube'a gittiğim zaman ben burada sadece boru içeriği olan ve pistonu içerisinde bulunduran parçaları tuttum ve diğer parçaları görünüş içerisinden çıkardım ve bakış açısını değiştirdim. Çift tıklayarak tube'a geçiyorum. Gördüğünüz gibi içerisindeki pistonun şu şekilde görünüşü, yani kaplaması değişmiş. Aynı şekilde içerisinde bulunan fittings parçaları, burada bulunan konnektörler ve başlıklar kaldırılmış şekilde. Bir diğerine baktığım zaman View 1'e geliyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer de bottom'dan bakıyorum. Başlıklar, bu fittings elemanları turuncuydu. Bunların yine renkleri değiştirilmiş bir şekilde ve diğer bağlantı elemanlarından izole edilmiş. Gelin bir de farklı bir uygulamayı beraber yapalım. Dediğim gibi öncelikle default'a gelip sağ tuş yapıp New'e tıklıyorum. Listeye hemen gördüğünüz gibi View 2 olarak eklendi. Buna istediğiniz herhangi bir ismi ekleyebilirsiniz. Örnek olarak giriyorum. Buradan neleri tutmak istiyorsam öncelikle onları seçmem gerekiyor. Şu an biz bir üst montajdayız. Bunu görebilmek için ne yapmam gerekiyor? Alt montaja giriyorum ve buradaki Representation kısmından istediğim görünüşü ekleyebilmek için buradan bir uygulama yapmak istiyorum. Veya isterseniz üst montajdayken alt montajın yanındaki artı tuşuna basarak istediğiniz elemanları seçip isolate diyebilirsiniz. Ben gelip buraya bir tane yine görünüş ekleyeyim. Default alalım. Ya da şöyle geleyim, buradan örneğin içerisinden devam edelim. Buradaki silindirik parçaları tutacağım. Daha doğrusu plastik ve kauçuk olan parçaları tutmak istiyorum. Unsur ağacında ilerledikçe hangi parçanın ne olduğu zaten görünür bir şekilde. Ben bunları kontrol tuşuyla seçiyorum. Sadece plastik parçaları göreceğim. Şuradaki not'ı çıkardım. Ve sağ tuştan Isolate'e tıklayarak yeni bir Design View Representation oluşturulsun mu diyor. Evet'e tıklıyorum. Gördüğünüz gibi sadece bu parçalar kaldı. Seçili parçanın istersek üst taraftan kaplamasını da değiştirebiliriz. Bunları yaptıktan sonra en önemli nokta diğer görünüşlere, view'lara geçmeden mutlaka sağ tuş yapıp bunu kilitlemeniz. Yoksa bir diğer görünüşe geçtiğiniz zaman konumunu ve rengini değiştirebilir. Bu bakış açısında kalsın istiyorsak mutlaka sağ tuş yapıp lock dememiz gerekiyor. Default'a döndüğüm zaman bakış açım bu şekildeydi. Yeni oluşturduğum örneğin içerisine girdiğim zaman diğer parçalar görünüşten çıktı ve bakış açısı değişti. Doğrudan karşıdan bakabilirim ve bunu ayarlayabilirim lock yaparak ve buradan kaplamasını değiştirmiş oldum. Bunu kaydettiğim zaman şu şekilde montajımın üzerine yazdırmış oluyorum.
Evet.
Burada eklemek istediğiniz bir şey var mı Gökhan Bey?
Burada Havva Hanım aslında şey de yaptı. Browser'dan yaptı ama isterseniz bunları normal grafik ekranda da seçip aynı şekilde onların istediklerinizi gizleyip istediklerinizi açabilirsiniz de. Yani mutlaka browser üzerinden yapma şeyimiz yok, şartımız yok.
Evet.
Hangisi sizin kolayınıza geliyorsa ve hangisi kullanımı daha efektif geliyorsa sizin için onlardan birini kullanabilirsiniz.
Şimdi sorular kısmında ufak bir problem var. Ben göremiyorum. Çok küçük kalmış orada.
Soru yok Havva Hanım. Ben baktım şimdi. Ben size bilgi vereceğim soru olduğunda.
Tamam, teşekkür ederim. Bu son yapılan değişiklikleri kaydettim. Bakalım bu bizim teknik resimde ne gibi işimize yarayacak. Sağ tuş yapıp Presentation'dan, pardon, teknik resme gidiyorum. Teknik resme çağırdığım zaman az önceki bakış açısıyla getirebilirim veya daha önce oluşturmuş olduğum görünüşleri bu şekilde teknik resmime ekleyebilirim. Ölçeğini biraz büyütelim. Gördüğünüz gibi görünüş oluşturduğunuz zaman iki tane şu alttakini çıkaralım. Evet. Görünüş oluşturduğunuz zaman ilgili görünüşün bakış açısı, değiştirilen malzemeler ve içerisinde bulunan parçaları bu şekilde master'dan oluşturduğunuz view edince görebilirsiniz. Bu ne işimize yarayacak? Teknik resim detaylandırması yaparken bundan yola çıkarak part listimizde tekrardan düzenleyebiliriz. Buradan part sonra diyelim.
Gördüğünüz gibi buradaki parça listesi ana montajda, yani bunun master'daki halinde bütün parçaları listelemiş oluyor burada. Çift tıklayarak filtreleme kısmına geliyorum. Assembly Representation diyorum ve buradan hangisini istiyorsam, örneği göstermek istiyorsam eğer bunu buraya ekliyorum. Ekledikten sonra Apply'a tıkladım. Gördüğünüz gibi sadece bu görünüş içerisinde bulunan montaj elemanları ve bunlara ait özellikler teknik resmin içerisine eklenmiş oluyor. Tekrardan buraya geldim. View kısmı basit olarak aslında bu şekilde. Tekrardan default alıyorum. Bir diğer konumuz position kısmı. Gökhan Bey burada birkaç şey eklemek istediğini söylemişti.
Evet, bu pozisyonlamalar aslında dediğim gibi hareketli ya da farklı pozisyonlamalar olduğu durumda çok kullanışlı bir yöntem. Çünkü normalde bu piston örneğinde verirsek mesela pistonun minimum stroke veya maksimum stroke'daki ölçülendirmesini aynı görünüş üzerinde vermek isteyebiliriz. Veya bir winch, taşınabilir bir winch yaptığımızı düşünün. V kolu var bunun. Bunun açık ve kapalı alanını belirleyebilmek için işte açık ve kapalı pozisyonlarını oluşturmamız gerekiyor. Şimdi normalde eğer pozisyonlamamız olmasaydı iki farklı montaj yapmamız gerekecekti. Ama burada iki pozisyonlamayı da yapıp bunları teknik resim ortamında beraber gösterebiliyoruz. Bu güzel bir özellik. Çok da kullanılan bir özellik. Aslında bizim kullanıcıların birçoğu bu özelliği bilmiyor. Burada anlattığımız zaman aslında güzel bir şey olacak bu. Çünkü imal ederken bunun çalışma alanlarını belirlemek de gerekebiliyor. Mesela bir winch yaptığımızı düşünün. Winch'in orada çalışma alanını belirlemek gerekecek. Bir açık kapalı pozisyonunu belirlemek gerekecek. Bu pozisyonu belirlerken de işte burada montaj ortamında yaptığımız şeyleri teknik resme alıp oradaki maksimum açılma veya maksimum kapanma kısımlarını ölçülendirerek göstermiş olabileceğiz. Çok güzel bir şekilde. Evet Havva, buyurun.
Burada position'da yine teşekkür ederim bu arada. Position'da gördüğünüz gibi iki tane seçenek eklemişim. Yine View'la aynı mantalitede Master'a gidip sağ tuş yapıp yenisini eklemek gerekiyor sadece. Burada şuradaki silindirik konnektör için uygulanmış bir rotation kısıtımız var. Bunu sağ tuş yapıp şöyle montajın içerisine girelim.
Benim yeni ekleyeceğim position kısmında uygulayacağım uzaklık veya konumlandırma özelliği bu rotation kısıtına bağlı olacak. Ben bu parçayı hem döndüreceğim, şöyle karşıdan bakalım, hem de arasındaki bağlantı noktasından itibaren koyu ve açık maviyle gösteriliyor şu an. Bağlantı noktasından itibaren arasındaki mesafeyi uzatmış oluyorum. 45 dereceye geldiğim zaman gördüğünüz gibi başlık dönmüş oldu 45 derece ve arasındaki mesafe 250 milimetre. Şöyle biraz burayı açalım. 250 milimetreye çıktı. Başta 50 milimetreydi. Aynı şekilde 90 derece çevirdiğim zaman şu an karşıdan dik bakıyorum ve arasındaki mesafe burada görmüş olduğunuz gibi 500 milimetreye denk gelmiş oldu. Bizim burada yeni bir uygulamasını yapabilmemiz için yine position'a gidip sağ tuş yapıp New'e tıklamamız gerekiyor. Yeni ekleyeceğim açı 120 derece olsun. Ben açısına göre eklemiş olayım. Yine rotation kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir position'ı açtığım zaman rotational'daki kısıt master'daki 50 milimetreye, yani default'taki haline dönmüş oluyor. Ben buradaki açıyı ve uzaklığı tekrar değiştirmek istiyorum. Değiştirebilmek için sağ tuş override diyorum. Burada isterseniz bu kısıtı suppressleyebilir, kısıtı ortadan kaldırabilirsiniz. Enable derseniz kısıt hala görünmeye devam edecektir. Suppress derseniz artık rotational kısmı 120 derecede ortadan kalkmış olacaktır. Gap kısmından aradaki birleşme noktalarındaki mesafeyi değiştirebilirsiniz. 750 mm diyelim. Ve isterseniz angular kısmından da açısını verebilirsiniz. Ben buradan 120 derece olsun diyorum ve uygulaya tıkladım. Gördüğünüz gibi aradaki mesafe 750 mm ve şu an başlığım 120 derece dönmüş oldu. Buradan istediğim position'a çift tıklayarak gördüğünüz gibi hem mesafesini hem konumlandırmasını bu şekilde gösterebilirim. Şu an biz gördüğünüz gibi alt montajdayız. Bir üst montaja çıkmamız lazım. Yani bir üst montajda da göstermek istiyorum bunu diyelim. Return'e tıklayıp bir üst montaja geldim. Aynı şekilde position kısmında buraya bir de 120 dereceyi eklemek istiyorum. 120 derecedeyim. 120 derecede çift tıkladım ve burada alt montajda da 120 derecede olsun istiyorum. Ve değişikliklerimi kaydediyorum.
Bizim için bir üst montaj neden önemli? Şu an montajın içerisinde bu bir alt montaj şeklinde. Yine eklediğim bu Test Drive Cycle Completed yazan. Onun altındaki eklemiş olduğum Level of Detail'ları bir üst montajda da görmek istiyorsam bu şekilde ekliyorum. Bir üst montajda 45 derece, alt montajda da yine 45 derece eşitledim kaydettikten sonra. Yine 90 dereceye geçtiğim zaman üst montajda da alt montajda da bu aktifleşmiş oldu. 120 dereceye geçtiğim zaman yine 120 dereceyi görmüş oluyorum. Gelin bunu bir de teknik resimde görelim tekrardan. Aradaki mesafe biraz uzun olduğu için belki teknik resim sayfasından dışarı çıkar diye bunu şuraya taşıyalım. Burada gördüğünüz gibi position kısmında bizim vermiş olduğumuz pozisyonlamalara uygun kısıtlar mevcut. Yine aynı şekilde View'da kullandığımız, yapmış olduğumuz görünüşleri de buraya ekleyebiliriz. Ancak position'da benim vermiş olduğum kısıt başlığa uygun olduğu için ve Tube View 1 gibi kısıtlarda başlık görünmediği için bu şekilde tekrardan master'a geliyorum. 90 derecede olsun dedim. Gökhan Bey'in az önce bahsettiği gibi görünüşe çift sağ tuş yapıyorum. Create Alignment'tan Overlay seçiyorum. Benim şu an eklemiş olduğum görünüşe 120 derecede 750 mm uzaklıkta olsun diyerek yeni bir katman ekliyorum. Gördüğünüz gibi bu parçam artık hangi konumda olacak ve açısı ne olacak? Kesik çizgili halde detaylandırma yapmak istediğim zaman hem hareketini görmüş oluyorum, parçanın nasıl ilerlediğini. Aynı şekilde 45'i de ekleyelim. 45, 90 ve 120 dereceye dönmüş oluyor. Bu şekilde benim yeni eklediğim position, yani pozisyonlamalardaki parçanın hareketini de buradan teknik resimde overlay komutuyla görebiliyorum. Bunu yapabilmek için ne yaptım? Yine görünüşüme gelip sağ tuş yapıyorum. Create View'dan Overlay View deyip istediğim pozisyonu seçiyorum. Burada eklemek...
Aslında bu şeye de benzer değil mi Havva Hanım? Normalde mesela piston kataloglarında vardır. Kapalı pozisyon, açık pozisyon şeklinde ana ölçüleri verirler ya. Aynı ondaki teknik resmi hazırlamakta kullanılan yöntemle aynı gibi.
Evet. Bizim burada kullandığımız kısıt normalde neydi? Rotation hareketiydi. Eğer ben burada bu başlıkla piston arasında bir bağlantı verseydim, bu ikisini beraber hareket ettirerek de pistonun ilerleyişini gösterebilirdim.
Position kısmında da aslında bakacaklarımız bu şekildeydi. Ekstra eklemek istediğiniz bir şey var mı Gökhan Bey?
Dediğim gibi burada eğer hareketli bir montajınız varsa ve açık kapalı pozisyonlama gibi şeyleriniz varsa ideal bir araçtır bu aslında kullanmak için.
Bir diğer kısıtımız Level of Detail. Bizim burada Level of Detail ne işimize yarayacak veya uygulamada neleri göreceğiz? Biz Level of Detail'in altındaki detaylara indiğimiz zaman gördüğünüz gibi bazı parçaları montaj içerisinden suppresslemiş oluyor ve bu parçalar montaj içerisine dahil edilmemiş oluyor. Bu bizim ne işimize yarar? Hem bilgisayarın işlemcisini kasmamış olur, hem ekran kartının daha rahat çalışmasını sağlar. Hem de yukarıda uygulamış olduğunuz pozisyonlama ve bakış açılarıyla alakalı detaylandırma yaptığınız zaman ilgili unsurlara daha çok odaklanmanızı sağlayacaktır. Kendiliğinden bütün parçaların suppresslendiği, bütün partlar, sadece partların suppresslendiği montaj içerisinde, Content Center içerisinden yani kütüphaneden çektiğiniz parçaların suppresslendiği kısımlar default olarak kendisi zaten gelmekte. Yeni bir level of detail oluşturduğumuz zaman yine altına bu şekilde eklenecektir. Ben bunlar içerisinden şurada görmüş olduğunuz turuncu fittings'leri suppresslemek istediğim zaman nasıl bir uygulama yapmam gerekiyor? Hemen buraya eklemiş olduğum fittings off'a çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi artık bu fittings elemanları benim montajım içerisine dahil edilmemiş oluyor. Ben yeni bir uygulama yapmak istersem nasıl yapacağım? Yine Level of Detail'a gelip sağ tuş yapıyorum. New Level of Detail diyorum ve buraya yeni bir Level of Detail eklenmiş oluyor. Bunun için çift tıklayarak buraya yeni bir isim verebilirim. İsmi bu şekilde kalsın dedim. Ve burada neleri kaldırmak istiyorsam aynı şekilde suppressleyebiliyorum. Neleri kaldıralım bunda da? Sadece pistonu kaldırmak istersem yine bunu seçip suppress'e tıklıyorum. Artık gördüğünüz gibi unsur ağacında bu piston, içteki piston suppresslenmiş halde artık disable olan bir eleman. Master'a geçtiğim zaman çift tıklıyorum. Level of Detail'i kaydetmek istiyor şu an. Kaydetti. Şöyle bir dakika, bunu kaydetmemişim. Şöyle suppressleyelim. Kaydediyorum. Artık yeni bir Level of Detail'im buraya eklenmiş oldu. İstediğim görünüşler arasında geçişleri sağlayıp bu şekilde partları montajım içerisinden çıkarıp yine teknik resimde detaylandırma oluştururken bundan faydalanabilirim. Burada eklemek istediğiniz bir şey var mı Gökhan Bey?
Sanırım şu an için yok. Yine bununla alakalı master görünüşe gelip görünüşümü kaydetmiştim. Mutlaka ve mutlaka gerek konumlandırma, gerek bakış açıları, gerek detaylandırma için yaptığınız işlemlerden sonra kaydetmeniz önemli. Level of detail'ları herhangi bir değişiklik yapabilmeniz için veya teknik resme geçebilmeniz için öncelikle kaydetmenizi isteyecektir. Ben kaydettikten sonra tekrardan Create Drawing View deyip teknik resme geliyorum. Az önceki montajda bakış açıma
Bu arada siz bunu yaparken ben bir şey söylemek istiyorum.
buyurun.
Şimdi izleyicilerimiz soracaktır. Normalde Level of Detail View'den ne farkı var? Şimdi baktığımız zaman aslında ikisi de aynı işi yapıyor. Yani istediğiniz parçaları ekrandan çıkartıyor, kapatıyor. View şöyle bir şey var. Buradaki Level of Detail ile View arasındaki en büyük fark, View'de sadece size görünen tarafı kapatır ama onun arka planda dosya açık kalacaktır. Yani siz 5000 parça bir montajda çalıştığınızda bu 5000 parçanın işte yarısını View ile kapatırsanız aslında bilgisayarınız hızlanmayacak. Sadece sizin o montajı kontrol etmeniz, çünkü hani yarısı görünmeyeceği için kontrol etmeniz kolaylaşacak ama bilgisayarda herhangi bir hızlanma öyle beklediğiniz kadar bir şey olmayacak. Ama Level of Detail'de yapmış olduğunuz suppress komutuna yapmış olduğunuz işlemler dosyayı Inventor'da tamamen kapatır. Yani dosya artık Inventor'da hiç açılmamış gibi işlem görecektir. Bu da 5000 parçalı bir montajın yarısını kapattığımızda suppress'te yaklaşık 5000 parçalık montaj 2000 parçalıkmış gibi davranmaya başlayacak. Yani kapatılan görüntüler sizi etkilemeyecek. Bu da tabii dediğim gibi Level of Detail genelde dediğim gibi karışık ve büyük montaj çalışan kişilerin kullanması çok efektif olacaktır. Amaç da zaten budur aslında. Bilgisayarınız ne kadar güçlü olsa bile yani sizin montajınız büyüdükçe bir yavaşlık hissedeceksiniz. Bu yavaşlığı aslında hissetmemenizi sağlamak için yapılmış bir yetenek aslında bu. Artı bir de burada bir not daha düşeyim bu arada. Genelde çoğu kullanıcı fark eder. Montajınızdayken o level of detail'de master, işte all content center gibi seçenekler var. Eğer bunlar aktifken herhangi bir parçayı suppress yaparsanız Fark etmişsinizdir. Dosyayı kaydederken size şey sorar. Level of Detail'in ismi nedir olsun diye bir soru sorar ve otomatikman kendisi Level of Detail oluşturur. Çünkü o Level of Detail'deki ilk 4 seçenek değiştirilemez. Standarttır, silinemez, değiştirilemez. Ama siz herhangi bir şekilde bir şeyi oradan suppress'te gizlediğiniz zaman otomatikman sistem kendisi oluşturur ve oraya kaydeder. Siz istediğiniz zaman master'a geçtiğiniz zaman bütün parçalar otomatikman açılır. Mesela şu an Havva Hanım burada fittings off'a geçtiğinde dikkat edin. Bakın sağ alt köşede 11'e 14 yazıyor. Şu an kaça düştü? 9'a 14 yazıyor. Yani bu da şu anlamdır. İki parça şu an Inventor'da kapatıldı. Mesela Master'a geçtiğinde tekrar o iki parça görüntü olarak değil, normal open'la açılıyormuş gibi aslında açılıyor şu an bunlar. Böyle bir dipnot düşmek istedim sadece. Evet, buyurun Havva Hanım.
Teşekkür ederim. Teknik resmi aldığımız zaman peki bunları nasıl getireceğiz? Yine aynı şekilde Base View'un içerisinde Level of Detail kısmından All Content Center Suppress kısmı zaten ekleniyor Master'la beraber. Daha sonrasında eklediğimiz bütün Level of Detail'lar alt alta sizin eklediğiniz sıraya uygun bu şekilde getirilecektir. Fittings off'ta gördüğünüz gibi fittings'ler yoktu. Bir diğerinde de montajım içerisinde benim artık pistonum yoktu. Part list'i getirdiğimiz zaman yine aynı şekilde bunu da görmüş olacağım. Buradan parts only diyelim. Teknik resmi de bu şekilde getirip ilgili görünüşümü tekrardan filter kısmından da düzenleyebiliyorum. Temelde bizim representation kısmında uygulamalarımız bu şekilde. Basit, uygulaması kolay ancak işlerinizi fazlasıyla hızlandıran ve detaylandırma kısmında size hem uygulama yapmada hem de çalışmada fazlasıyla kolaylık sağlayan uygulamalar de burada mevcut. Proto olarak bize bulabilirsiniz. Webinar kayıtlarımızı veya yeni webinarlarımızı öğrenmek için LinkedIn'den bizi takip edebilirsiniz. Teknik@prota veya havasimit@prota.com.tr'ye de mail atarak sorularınızı bize iletebilirsiniz. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki webinarda görüşmek üzere.